Merhaba Yeni Hayat izleyicileri. Bugün Avrupa Parlamentosu seçimlerini değerlendireceğiz. Hoş geldin Yücel öncelikle.
Hoş bulduk Selçuk.
Avrupa Parlamentosu seçimleri pazar günü gerçekleşti. Aşırı sağ, popülist partiler beklendiği gibi seçimlerden güçlenerek çıkarken sol, sosyal demokrat partiler ciddi bir varlık gösteremedi. Öncelikle kısa bir değerlendirme yapacak olursak hangi ülkede hangi partiler kazandı, hangileri kaybetti? Özellikle sağ bu süreçte hangi argümanları kullandı? Buradan bir başlayalım bir değerlendirme. Daha sonraki sorularımızla devam edeceğiz.
Ya bu seçimlerin en önemli özelliğinin Avrupa'da aşırı sağ, milliyetçi, ırkçı partilerin güç toplayacağı belliydi. Yani kamuoyunda çünkü bu konuda araştırmalar yapılmıştı, bunlar yayınlanmıştı ve konuşuluyordu. Aşağı yukarı beklenen oldu. Yani yeni bir şey olmadı. Beklenen şuydu, sağ partiler değişik ülkelerde birinci olacak. Örneğin Fransa'da Le Pen'in partisinin birinci olacağı aşağı yukarı belliydi. Zaten öyle oldu. Le Pen açık arayla birinci oldu. Cumhurbaşkanı Macron'un kurmuş olduğu ittifak ise çöktü resmen. %14 gibi bir oy aldı ve onun üzerine Macron hemen acil bir şekilde ulusal parlamento yenilenmesi için erken seçim kararı aldı. Çünkü Le Pen'in %32'lik oy oranıyla diğer partiler arasındaki fark çok fazla. Bu bir. Şimdi Le Pen bu önümüzdeki dönemde 2027'de yapılacak olan Fransa Cumhurbaşkanlığı seçimlerine hazırlanıyor. İkinci diğer bir önemli ülke İtalya. İtalya'da zaten Ekim 2022'den bu yana Giorgia Meloni'nin başını çektiği bir faşist sağ muhafazakar koalisyon vardı ama Meloni o zaman daha önce %2.6 olan oyunu %26'ya çıkarmıştı. Şimdi aynı şekilde duracak mı diye merak ediliyordu. Evet durdu. Meloni bu süre içerisinde güç kazandı ve aşırı sağın güçlü olduğunu gösterdi. Hollanda'da her ne kadar Wilders birinci parti olmasa da ama ikinci parti oldu. O da güçlü bir şekilde göründü. Diğer Avrupa ülkelerinde baktığımızda da aynısı. Almanya'da AfD'nin ikinci parti olacağı az çok bekleniyordu. %20 mi alır, 15 mi alır, işte 28 mi alır, böyle tartışmalar vardı ama AfD'nin oy oranı en son şu anda %26, 16 civarında. Şimdi onu biraz sonra belki Almanya konusunu değerlendiririz ama ikinci büyük parti oldu Almanya'da. Avusturya'da FPÖ zaten uzun süreden beri önemli bir muhalefet partisi. Ibiza skandalından sonra biraz güç kaybettiler ama FPÖ ilk kez Avusturya'da bir ulusal seçimde birinci bir parti oldu. Önemli bir fark attı. Dolayısıyla baktığımızda Akdeniz'e yakın ülkeler, yani göçmen ve mülteci, Balkan rotası var çünkü Avusturya'nın olduğu yerde.
Denize yakın ülkeler, yani göçmen ve mülteci rotası var olduğu yerde.
Buralarda göçmen ve mülteci düşmanlığını kullanan partilerin açık arayla oylarını arttırdığını net bir şekilde görebiliyoruz.
Buralarda göçmen ve mülteci düşmanlığını parti açık arayla oylarını arttırdığını şekilde görebiliyoruz.
Buna İspanya'daki Vox'u da katmamız lazım.
İspanya'daki Vox'u da katmamız lazım.
Çünkü onlar da bir oy artırdı.
Çünkü onlar da bir artırdı.
Orta Avrupa'ya doğru geldiğimizde ise aşırı sağ partilerin ikinci konuma geldiğini, işte Almanya, Hollanda, Belçika gibi ülkelere gidiyoruz.
Avrupa'ya doğru geldiğimizde ise aşırı sağ partilerin ikinci konuma geldiğini, işte Almanya, Hollanda, Belçika gibi ülkelere Kuzeye doğru gittiğimizde ise aşırı sağ partiler önceki dönemlerdeki yükselişini gerçekleştiremediler.
Kuzeye doğru gittiğimizde ise aşırı sağ partiler önceki dönemlerdeki gibi yükselişini gerçekleştiremediler. Mesela İsveç Demokratları daha önce çok güçlüydü.
Mesela İsveç Demokratları daha önce çok güçlüydü.
Bu sefer orada olmadı.
Bu sefer orada olmadı.
İsveç, Finlandiya, kısmen Danimarka gibi ülkelerde ise sol, sosyal demokrat, işte muhafazakar, liberal partiler önde göründü.
İsveç, Finlandiya, Danimarka gibi ülkelerde ise sosyal demokrat, işte muhafazakar, liberal partiler önde göründü.
Şeye gittiğimizde, yani bu Avrupa ülkelerinde çünkü hem seçimlere biraz katılım düşük diğer Orta Avrupa ülkelerine göre, örneğin Almanya'da %65'e yaklaşırken diğer ülkelerde daha %30 civarında.
Şeye gittiğimizde, yani bu Avrupa ülkelerinde çünkü seçimlere biraz katılım düşük. Diğer Orta Avrupa ülkelerine göre, örneğin Almanya'da %65'e yaklaşırken diğer ülkelerde daha %30 civarında.
Oralarda ise yine sosyal demokrat, muhafazakar partiler kazandı.
Buralarda ise yine sosyal demokrat, muhafazakar partiler kazandı.
Yani aşırı sağ partiler Doğu Avrupa ülkelerindeki çok fazla güçlü göstermediler.
Yani aşırı sağ partiler Doğu Avrupa ülkelerindeki çok fazla güçlü göstermediler.
Örneğin Polonya'da PiS Partisi güçlü bir partiydi ama Polonya'da geçen yıl yapılan seçimlerde oy kaybetmişti ve bu oy kaybı Avrupa Parlamentosu seçimlerinde de görüldü.
Örneğin Polonya'da PiS Partisi güçlü bir partiydi ama Polonya'da geçen yıl yapılan seçimlerde oy kaybetmişti. Bu oy kaybı Avrupa Parlamentosu seçimlerinde görüldü.
Net bir şekilde görüldü.
Net bir şekilde görüldü.
Dolayısıyla evet, Avrupa'da yükselen bir aşırı sağ hareket var ama bu aşırı sağ hareketin bütün ülkelerde aynı şekilde kendisini domine ettiğini söylemek doğru değil.
Dolayısıyla evet, Avrupa'da yükselen bir aşırı sağ hareket var. Bu aşırı sağ hareketin bütün ülkelerde aynı şekilde kendisini domine ettiğini söylemek doğru değil.
Ülkeden ülkeye özgünlük var.
Ülkeden ülkeye özgürlük var.
Ama bunun Avrupa Parlamentosu'na yansıması bizim için önemli.
Ama bunun Avrupa Parlamentosu'na yansıması bizim için önemli.
Çünkü seçim oldu ve bundan sonra peki ne olacak?
Çünkü seçim oldu ve bundan sonra peki ne olacak?
Avrupa Parlamentosu denkleminde, Avrupa'nın mimarisi içerisinde önemli bir kuruma sahip çünkü Avrupa Parlamentosu.
Avrupa Parlamentosu denkleminde Avrupa'nın mimarisi içerisinde önemli bir kuruma sahip çünkü Avrupa Parlamentosu.
Her ne kadar bütün kararlar Avrupa Parlamentosu onaylamasa bile önemli bir kararların onayı gerektiriyor.
Her ne kadar onaylamasa bile önemli bir onay gerekiyor.
Dolayısıyla Avrupa Parlamentosu'ndaki bileşimi bu sağ etkiledi aslında şu anda bakarsak.
Dolayısıyla Avrupa Parlamentosu'ndaki bileşimi bu sağ etkiledi aslında şu anda bakarsak.
Son verilere göre Avrupa Halk Partisi, yani muhafazakarların Almanya CDU'nun içerisinde olduğu, Fransa'da Cumhuriyetçilerin olduğu, böyle muhafazakar, geleneksel Hristiyan Demokrat Partilerin almış olduğu sandalye sayısı 186'ya kadar çıktı.
Son verilere göre Avrupa Halk Partisi, yani Almanya CDU'nun içerisinde oldu. Fransa'da Cumhuriyetçilerin geleneksel Hristiyan almış olduğu sayısı 186'ya kadar çıktı.
Geçmiş döneme göre 10 tane milletvekili arttılar.
Geçmiş döneme göre 10 tane milletvekili arttı.
Yani muhafazakarlık bir yükseliş içerisinde.
Yani muhafazakarlık bir yükseliş içerisinde.
Sosyal Demokrat grup, Sosyal Demokrat ve Demokratlar 4 sandalye kaybetti.
Sosyal Demokrat grup, Sosyal Demokrat ve 4 sandalye kaybetti.
Onlar da dünkü araştırmada biraz, dünkü son açıklamalarda biraz yerlerini koruyor gibi ama 4-1 az bir oy gibi gördü ama kayıpla çıktılar.
Orada iki araştırmada biraz açıklamalarda biraz yerlerini koruyor gibi ama az bir ama kayıpla çıktılar.
Yine liberaller, Avrupa'nın birçok ülkesinde liberal partiler var ve bu liberal partilerde bu seçimlerde meclis, yani Avrupa Parlamentosu Meclisi'nde 23 sandalye kaybettiler.
Avrupa'nın birçok ülkesinde liberal partiler var. Partilerde seçimlerde meclis, yani Avrupa Parlamentosu Meclisi'nde 23 sandalye kaybettiler.
Yeşiller bu seçimlerde en çok kaybeden partilerden bir tanesi.
Yeşiller bu seçimlerde en çok kaybeden partilerden hem Almanya'da hem Avusturya'da diğer Yeşiller kaybetti.
Yani hem Almanya'da hem Avusturya'da hem diğer ülkelerde Yeşiller kaybetti ve Yeşillerin Avrupa Parlamentosu'ndaki geçmiş seçime göre kaybı tam 18 oldu baktığımızda.
Yeşillerin Avrupa Parlamentosu'ndaki geçmiş seçime göre kaybı 18 oldu.
Demek ki Yeşiller ve liberal, hani liberal Avrupa demokrasisi,
Demek ki Yeşiller ve liberal, hani liberal Avrupa demokrasisi,
liberalizmin övgüsünün yapıldığı çevre ve iklim konuları biraz daha popüler konulardı.
liberalizmin çevre ve konuları biraz konularda.
Şu anda o konular arkaya itildi ve Avrupa'nın o liberal özelliği şu anda geriye düştü.
Şu anda konular arkaya itildi ve Avrupa'nın liberal özelliği şu anda geriye düştü.
Bu partiler şu anda oy kaybına uğradı ve buna karşılık da toplam açısından söyleyeyim tabii ki Avrupa Parlamentosu bileşimi içerisinde Avrupa
Partiler şu anda oy kaybına ve buna karşılık da toplam açısından söyleyeyim tabii ki Avrupa Parlamentosu bileşimi içerisinde Avrupa
konservatifleri, yani muhafazakarlar ve reformcular grubu, bunlar içerisinde Hollanda'daki Polonya'daki PiS var, işte Orban var vesaire.
yani muhafazakarlar ve reformcular grubu, içerisinde Hollanda'daki, Polonya'daki PiS var, işte Orban var vesaire.
Bunlar 4 sandalye kazandı ve kimlik ve demokrasi, özellikle Almanya'da daha önce AfD bu gruba üyeydi.
Bunlar dört sandalye kazandı. Kimlik ve demokrasi, özellikle Almanya'da
Fransa'da Le Pen, Hollanda'da Wilders gibi partilerin içerisinde olduğu aşırı sağcı, ırkçı, İslam düşmanı motifleri kullanan partilerin oy oranı, sandalye sayısı şu anda her ne kadar 9 arttı denilse de gerçekte bu çok daha fazla Selçuk, çünkü bunun içerisinde Almanya Alternatif Partisi 15 milletvekili kazandı.
Fransa'da, Hollanda'da Wilders gibi partilerin içerisinde aşırı sağcı, ırkçı, İslam sandalye sayısı şu an ne kadar gerçekte bu çok daha fazla. Çünkü bunun içerisinde Almanya Alternatif 15 milletvekili.
Onlar şimdi bu grubun içerisinde değil ama bu grubun içerisine girdiğimizde Kimlik ve Demokratlar Hareketi'nin milletvekili sayısı 24 artmış geçmiş seçimlere göre.
Onlar şimdi içerisinde değil ama içerisine girdiğimizde kimlik Demokratlar Hareketi'nin sayısı 24 artmış seçimlere göre.
Bu önemli bir şey. Tabii ki hala grupsuz olanlar var.
Önemli bir şey tabii ki hala grupsuz olanlar içerisinde toplam sandalye sayısı 20-45 ama burada sağcıların, ırkçıların, milliyetçilerin olduğunu görmemiz lazım.
O bu grupsuz olanlar içerisinde de toplam sandalye sayısı 20-45 ama burada da sağcıların, ırkçıların, milliyetçilerin olduğunu görmemiz lazım. En sonunda tabii ki Avrupa Sol Partisi, Almanya'da Die Linke'nin içerisinde olduğu ve işte bazı ülkelerde sosyalist ve komünist partilerin içerisinde olduğu bir birlik var.
Tabii ki Avrupa Sol Partisi, Almanya'da Die Linke'nin içerisinde olduğu ve bazı sosyalist komünist partilerin içerisinde olduğu birlik var.
Bunların milletvekili kaybı ise son gelinen aşamada bir milletvekili kaybetti.
Bunlar kaybı ise son aşamada bir milletvekili kaybetti.
Çok fazla bir varlık gösteremediler.
Çok fazla gösteremedi.
Burada da tabii ki bir fark var Selçuk.
Tabii ki bir fark var.
Örneğin Almanya'da BSW Partisi Bündnis Sahra Wagenknecht 6 milletvekili kazandı.
Örneğin Almanya'da BSW Partisi Wagenknecht 6 milletvekili kazandı.
Bu ittifakın içinde değil.
İçinde değil.
Yine Fransa'da Boyun Eğmeyen Fransa Hareketi, Jean-Luc Mélenchon'un başını çekti.
Yine Fransa'da Boyun Fransa başı çekti.
Bunlar da 7 tane milletvekili kazandı.
7 tane onlar içerisinde.
Onlar da bu grup içerisinde değil. Bunlar daha ulusalcı ama sol söylemleri olan, eski sol partinin birçok şeyini söyleyen bir grupta.
Bunlar ulusalcı ama eski sol partinin birçok şeyini söylüyor. Bir grup.
Belki bunlar da önümüzdeki süreçte yeni bir grup oluşturuyor.
Belki bunlar süreçte yeni bir Oluştu, yani ulusal solcu diyelim.
Yani ulusal solcu gruplar diyelim. Böylesine baktığımızda bu demin anlattığım tabloda şu çıkıyor.
Böylesine baktığımızda şu çıkıyor.
Avrupa Parlamentosu'nun bileşiminde
Avrupa Parlamentosu seçiminde
Avrupacıların, daha doğrusu Avrupa İttifakı'nı savunanların elinin önceki döneme göre zayıfladığını görüyoruz.
Avrupacıların, daha doğrusu Avrupa savunanların önceki zayıfladı.
Çünkü daha önce Hristiyan Demokratlar, Sosyal Demokratlar, Liberaller vardı ya da Yeşiller.
Daha önce Hristiyan Demokratlar, Sosyal Demokratlar, Liberaller ya da Yeşiller, bunlar aşağı yukarı
Bunlar aşağı yukarı Avrupa Birliği konusunda aynı şeyleri söylüyor ama sol bu aşırı sağ partilerin almış olduğu oy oranlarının toplamına baktığımızda 130-140'a neredeyse yaklaşıyor.
ama aşırı sol, aşırı sağ partilerin almış oy oranlarına baktığımızda neredeyse yaklaşıyor.
150. Bu da parlamentoda alınacak kararların, seçilecek olan Avrupa Komisyonu Başkanı kim olacak konusunda da soru işaretleri yaratıyor.
Bu da alınacak kararların seçilecek olan Komisyonu Başkanı konusunda
Yeni ittifaklar arayışını yaratıyor ve sağın Avrupa Birliği'nin olanaklarını kullanarak kendi ülkelerinde güç toplama süreci önümüzdeki dönem daha fazla söz konusu ki bu sağ biliyorsun aslında Avrupa Birliği'ni eleştiriyor.
soru işareti yaratıyor. Yeni ittifaklar arayışı yaratıyor ve sağ Avrupa Birliği'nin ülkelerinde süreci daha fazla aslında Avrupa Birliği'ni eleştiriyor.
Hatta Avrupa Birliği'nden çıkmayı savunanlar var.
Avrupa Birliği'nden çıkmayı savunanlar var.
Örneğin Hollanda'daki Özgürlük Hareketi, Özgürlük Partisi Hollanda'nın Avrupa Birliği'nden çıkmasını savunuyordu.
Hollanda'daki Özgürlük Partisi Hollanda'nın Avrupa Birliği'nden çıkması Ben de Almanya'da AfD de Avrupa Birliği'ne çıkalım
Ya da Le Pen de bunu savunuyordu. Almanya'da AfD de kısmen Avrupa Birliği'nden çıkalım diyordu ama toplumda Avrupa Birliği'ne karşı çıkmayı savunanların sayısı az olduğu için şimdi bunlar bunu dillendiriyor.
Birliği'ne karşı çıkmayı sayısı az olduğu için şimdi bunlar bunu dinlendiriyor.
Şimdi biz birazdan Almanya'yı değerlendireceğiz. Yeşillerin niye oy kaybettiğini, diğer sağ partilerin yükselişi ama ondan önce şöyle bir soruyla devam etmek istiyorum. Sen de biraz önce değerlendirdin. Sağın yükselişini Avrupa'da nereye doğru gittiğine dair bir değerlendirme yaptın. Tüm bu yükselişin sadece göçmen ve mülteciler üzerinde yürütülen bir politika olarak değerlendirebilir miyiz? Yoksa diğer bir neden ekonomik gelişmeler diyebilir miyiz? Yani sadece ekonomik gelişmeler değil, tabi bu arada Ukrayna Savaşı ve diğer meseleler, Orta Doğu, İsrail, tüm bunları da hesaba katarsak bu yükselişin asıl sebebi sadece mülteciler olmadığını biliyoruz. Ekonomik olarak burada mesele ne? Yani bu denli yükselişin altındaki ekonomik sıkıntılar mı daha ön planda? Yani mülteciler üzerinde ciddi bir propaganda uzun zamandır yapılıyor Avrupa'da. Sadece mülteciler de değil tabii göçmenler, burada uzun yıllardır yaşayan göçmenler üzerinden de bir politika yürütülüyor. Ama tüm bunlar sadece yeterli değil. Bence bunun altında Orta Doğu'daki gelişmeler, Avrupa'daki Ukrayna Savaşı ve ekonomik nedenler olarak da değerlendirebilir miyiz? Yani bu konuda ne söylemek istersin?
Mutlaka. Yani bir tek neden yok. Senin de saydığın gibi hani tek bir mülteciler meselesi var, onunla ilgili değil.
Neden yok? Senin de saydığın gibi. Yani tek bir mülteciler meselesi var. Değil.
Birçok nedeni var aslında.
Birçok nedeni var aslında.
Hani bu birçok nedenlerden bir tanesi sen göçmen ve mülteci düşmanlığı, İslam düşmanlığı,
Birçok nedenlerden bir tanesi sen göçmen ve mülteci düşmanlığı, İslam düşmanlığı,
işte Avrupa Birliği'ni eleştiren bir şekilde, çünkü bu sağ partilerin çoğu Avrupa Birliği'nin ulus devletlerin üzerinden etkili olduğunu ve ulus devletlerin yetki alanlarını aldığını ve bunların da artık ulus devletlerin rolünü azalttığını söylüyor.
İşte Avrupa Birliği'ni eleştiren sağ partilerin çoğu Avrupa Birliği'nin Ulus devletlerin üzerinden etkili olduğunu ve ulus devletlerin yetki alanlarını aldığını ve bunların da artık ulus devletlerin rolünü azalttığını söylüyor.
Onun için diyorlar ki biz iktidara geldiğimizde ulus devletlerin egemenliğini tekrardan geri vereceğiz diyorlar.
Onun için biz iktidara geldiğimizde ulus devletlerin egemenliğini tekrardan geri vereceğiz.
Bir söylemleri de bu.
Bir söylemleri de bu.
Toplamına baksak, demin senin söylediğin Ukrayna krizinden Orta Doğu'ya, göçmenlerden ekonomik sorunlara, artan enflasyon, koronanın yaratmış olduğu ekonomik durgunluk, birçok nedenin ama toplamı Avrupa halkları arasında bir gelecek korkusu ve endişesi var.
Toplamına baksak, senin söylediğin Ukrayna krizinden doğuya, göçmenlerden ekonomik sorunlara, artan enflasyon, koronanın yaratmış olduğu ekonomik birçok nedeni ama toplamı Avrupa halkları arasında bir gelecek korkusu ve endişesi var.
Geleceğe güvenceyle bakmıyor.
Geleceğe güvenceyle bakmıyor.
Yoksul giderek her geçen gün yoksullaşıyor ve bu yoksullaşmanın faturasını, gelecek endişesi ve korkusunun faturasını popülist bir şekilde, çok hızlı bir şekilde sağcıların ifade ettiği göçmenler ve mülteciler olmasa bizim bu sorunlarımız olmayacak algısı yaratılarak geniş kesimlerin desteğini alıyor.
Giderek her geçen gün yoksullaşıyor. Ve yoksullaşmanın faturasını, gelecek endişesi ve korkusunun faturasını bir şekilde çok sağcıların ifade ettiği göçmenler ve mülteciler olmasa sorunlarımız algısı yaratılarak geniş kesimlerin desteğini alıyor.
Burada tabii ki savaş konusunda da yerleşik diğer partilerden kısmen farklı söylemlere sahipler.
Burada tabii ki savaş konusunda da yerleşik diğer partilerden kısmen farklı söylemlere sahipler.
Bu söylemlerin başında örneğin Rusya ile ilişkiler savaş halinde olması lazımdı.
Bu söylemlerin başında örneğin Rusya ile ilişkiler savaş halinde olması lazım.
Le Pen bunu açık bir şekilde söylüyor.
Le Pen bunu açık bir şekilde söylüyor.
Daha önce zaten Rusya ile yakın ilişkisi içerisindeydi.
Daha önce zaten Rusya ile yakın ilişkisi içerisinde.
Almanya'da AfD neredeyse kendisini Barış Partisi ilan edecek.
Almanya'da AfD neredeyse kendisini Barış Partisi edecek.
Yani mevcut partilerin, Hristiyan Demokratlar ve Sosyal Demokratların ve özellikle de Yeşiller ve Liberallerin, bu dört ana akımın savaş ve militarizm konusundaki politikası aynı.
Yani mevcut partilerin, Hristiyan Demokratlar ve Sosyal Demokratlar ve özellikle Yeşiller ve liberallerin akımı savaş ve militarizm konusundaki politikası aynı.
Güvenlik aygıtı, güvenliklerin arttırılması, polis yetkilerinin arttırılması ve en sonunda bunların dördü yine mülteciler konusunda ortak bir anlaşmaya vardılar ve Avrupa Birliği'nin dışında mülteci yasasını kabul ettiler.
Güvenlik aygıtı, güvenliklerin arttırılması, en sonunda bunların mülteciler konusunda ortak bir anlaşma vardı ve Avrupa Birliği'nin dışında mülteci yasasını kabul ettiler.
Toplumdaki gelecek korkusunu bunu anlatmak, o korkuyu gidermek için söylemler kullanmak yerine aşırı sağın yıllardır üretmiş olduğu propagandaları bunlar da kullanmaya başladılar ve toplumda geniş bir gelecek endişesi ve korkusu yarattı ve bu korku da en çok bu dalgada aşırı sağa yaradı.
Toplumdaki gelecek korkusunu bunu anlatmak, korkuyu gidermek için söylemler kullanmak yerine aşırı sağın yıllardır üretmiş olduğu propagandaları kullanmaya başladılar ve toplumda geniş bir gelecek endişesi korkusu yarattı ve bu korku da en çok dalgada aşırı sağ yarattı.
Çünkü biz tarihte de biliyoruz, ekonomik sorunlar arttıkça, gelecek endişesi büyüdükçe emekçi sınıfların eğer bir de alternatif yoksa, burada çok önemli bir süreçteyiz.
Çünkü biz tarihte de biliyoruz, sorunlar arttıkça, gelecek endişesi büyüdükçe emekçi sınıfların eğer bir de alternatif yoksa, burada çok önemli bir süreçteyiz.
Genel olarak dünya şu anda çok büyük bir açmazın içerisinde aşırı sağ yükseliyor ama tırnak içerisinde söyleyeyim, aşırı sol, devrimci, ilerici, gerçekten bu reformist parti ve akımların dışında ilerleyen gerçek bir sol olmayınca o zaman aşırı sağın yükselişi çok daha kolay oluyor.
Genel olarak dünya şu an çok büyük açmaz aşırı sağ yükseliyor. Aşırı sağ ilerici, gerçekten bu reformist parti akımların dışında gerçek bir sol olmayınca bu zaman aşırı sağ yükselişi çok Eğer aşırı sağ zayıflamasının tek yolu gerçek anlamda devrimci ilerici parti hareket sahaya çıkması,
Eğer aşırı sağın zayıflamasının tek yolu gerçek anlamda devrimci ilerici parti ve örgütlerin sahaya çıkması, Internasyonalist bir mücadele yürütmesi ve gerçek yükselişin gerçek nedenleri konusunda mücadele etmesi lazım.
Ve gerçek yükselişin gerçek nedenleri konusunda mücadele etmesi lazım.
Aşırı sağcılar şeyler tamamen sahtekar ve ikiyüzlü.
Aşırı sağcılar şeyler tamamen sahtekar ve 200 bunların halkın sorunlarını çözme bir derdi yok.
Bunların halkın sorunlarını çözme bir derdi yok. Meloni 2022'den beri iktidarda, ne İtalya'ya gelen sığınmacı azaldı ne de İtalya halkının ekonomik sorunları azaldı.
Meloni 2022'den beri iktidarda ne İtalya'ya gelen sığınmacı azaldı ne de İtalya halkının tam tersine demagojik bir şekilde Avrupa halklarının yerleşik, işte beyaz
Bunlar tam tersine demagojik bir şekilde Avrupa halklarının yerleşik, işte beyaz ve kimlik sorunu yaşayacağımız, Avrupa artık göçmenlerin büyük çoğunluğu burada, biz buna karşı bir korku yaratarak destek toplamanın çabası içerisinde.
kimlik sorunu yaşayan Avrupa artık göçmenlerin büyük çoğunluğu burada, buna karşı bir korku yaratarak destek toplamanın çabası içerisinde.
Tek sorun gerçek anlamda bir alternatifin olmaması ve bu da aşırı sağın güç toplamasının önemli nedenleri birisi.
Tek sorun gerçek anlamda bir alternatif olmaması ve bu da aşırı sağ güç toplamasının önemli nedenleri birisi.
Biraz da Almanya'yı değerlendirelim. Bu seçimlerde CDU birinci parti çıktı. AfD belki daha fazla oy bekleniliyordu ama buna rağmen yine yüksek bir oy aldı. Yani AfD'nin yükselişi, Yeşillerin oy kaybetmesi, diğer iki tane sol partinin birinin yine oy kaybetmesi ve birinin ilk defa seçime girmesine ilişkin böyle bir kısa değerlendirme yaparsan iyi olur. Başta istersen önce Yeşillerin oy kaybının sebebi bu savaş hükümeti politikaları olabilir mi? Bir oradan belki bir devam edelim önce. Sonra AfD ve diğer iki sol parti üzerinden.
Mutlaka yani Yeşiller en çok kaybeden parti oldu.
En çok kaybeden parti oldu.
8.6 Almanya'da. Daha önceki seçimlerde %20'nin üzerinde almıştı ve ikinci
Almanya'da daha önceki seçimlerde
Evet.
parti olmuştu.
ve ikinci parti olmuştu.
Böyle bir Avrupa çapında da bir yeşil dalga vardı.
Böyle bir Avrupa çapında bir yeşil dalga vardı.
Artık Avrupa'nın geleceği Yeşillere emanet.
Artık Avrupa'nın geleceği yeşillere emanet.
Bundan sonra seçimlerde Yeşiller daha yükselerek devam edecek.
Bundan yeşiller daha yükselerek devam ediyor.
Bunun bir nedeni tabii ki o dönemde ortaya çıkan küresel çevre hareketleri, gençlik hareketi, bu mücadele konusunda Yeşiller iktidarda olduğu ülkelerde bir kere çevre konusunda hiçbir şey yapmadılar.
Tabii ki ortaya çıkan küresel çevre hareketi, gençlik hareketi mücadele konusunda Yeşiller iktidarda olduğu çevre konusunda hiçbir şey yapmadılar.
Tam tersine çevreye zarar veren politikaların altına imza attılar.
Tam tersine çevreye zarar veren politikaların altına imza.
Diğer bir nokta tabii ki savaş.
Tabii ki savaş.
Barış hareketinin devamı olarak ortaya çıktıklarını ileri süren, iddia eden, işte militarizme karşı çıktıklarını iddia eden partiler son 3-4 yıl içerisinde özellikle Ukrayna ile birlikte militarist politikaların öncüleri oldular.
Barış hareketinin devamı olarak ortaya çıktıklarını ileri süren, iddia eden, işte militarizme karşı çıktıklarını iddia eden partiler son 3-4 yıl içerisinde özellikle Ukrayna ile birlikte militarist politikaların öncüleri, militarist politikaların en savunucuları oldular.
Militarist politikaların en savunucuları oldular. Bunlar da böyle olunca da toplumda farkında, özellikle Yeşillere oy veren insanlar bilinçli, belli bir
Bunlar da toplumda farkında, özellikle yeşillere oy veren insanlar bilinçli, belli bir
aydınlanma birikimi var onların en azından baktığımızda.
birikimi var onların en azından
Şimdi Yeşillere hemen sırtlarını döndüler ve Yeşiller oy kaybetti.
Yeşillere hemen sırtlarını döndüler. Yeşiller oy kaybetti.
Yeşillerin oyu nereye gitti?
Yeşillerin oyu nereye gitti?
Volt Partisi Almanya'da
Volt Partisi Almanya'da
daha Avrupacı, daha yeşil, daha böyle humanist değerleri savunan bir parti bu sefer Avrupa Parlamentosu'na 3 milletvekili gönderdi ve 1 milyondan fazla oy aldı.
daha Avrupacı, daha yeşil, daha böyle değerleri savunan bir parti bu sefer Avrupa Parlamentosu'na 3 milletvekili gönderdi ve 1 milyondan fazla oy aldı.
Önemli bir çıkış yaptı.
Önemli bir çıkış yaptı.
Aynı Volt Partisi yine Hollanda'da benzer bir çıkış gerçekleştirdi.
Aynı Volt Partisi Hollanda'da benzer bir çıkış gerçekleştirdi.
Bu bir. İkincisi de savaş ve militarizm politikasına karşı çıkanlar şu anda Almanya'da, demin senin de ifade ettiğin gibi BSW, yani Sol Parti Ukrayna'da mevcut partilerin siyasetini destekleyen bir pozisyonu alırken Sahra Wagenknecht ve arkadaşları partinin bu politikasını eleştirerek Bündnis Sahra Wagenknecht bir ittifakı kurdular ve Ocak ayında kurdular Selçuk.
İkincisi de savaş ve militarizm politikasına karşı çıkanlar şu anda Almanya'da senin de ifade ettiği BSW, Sol Parti Ukrayna'da mevcut partilerin siyasetini destekleyen bir pozisyonu alırken Sahra Wagenknecht ve arkadaşları partinin bu politikasını eleştirerek Sahra Wagenknecht Ocak ayında kurdular Selçuk.
Ocak ayından Haziran ayına geldik ve şu
Evet.
Haziran ayına geldik ve şu anda %6.2 oy aldı.
anda %6.2 gibi bir oy aldı. Yeni kurulmuş bir parti, bölgelerde seçim çalışmasını yapabilecek kadrosu ve elemanları da yok bunların, örgütleri de yok.
Yeni kurulmuş bir parti bölgelerde seçim çalışmasını yapabilecek kadrosu ve elemanları yok.
Doğru dürüst.
Örgütleri de yok. Doğru.
Büyük ihtimalle reklam şirketlerine vermiş olduğu paralarla kent merkezlerinde asmış olduğu afişlerle bir seçim kampanyası yürüttüler ve bu parti şu anda %6.2 büyük bir başarı.
Büyük ihtimalle reklam şirketlerine vermiş olduğu paralarla kent merkezlerine asmış olduğu afişlerle seçim kampanyası yürüttüler ve bu parti şu anda %6.2 büyük yani aşağı yukarı bu düzeyde oy alacağı bekleniyordu.
Yani aşağı yukarı bu düzeyde oy alacağı bekleniyordu. 7 de diyenler vardı bu araştırmada.
7 ama bu şunu gösteriyor.
Ama bu bize şunu gösteriyor. Demek ki toplumda mevcut gidişata karşı çıkan aktörler ortaya çıktıkça kesimler, geniş cemiyetçi kesimler oraya gidiyor.
Demek ki toplumda mevcut gidişata karşı çıkan aktörler ortaya çıktıkça kesimler, geniş oraya gidiyor.
Bunların ne kadar doğru olup olmadığı ayrı bir tartışma.
Bunların ne kadar ayrı bir tartışma.
Sahra Wagenknecht'in hani göçmenler, mülteciler politikası,
Güneşler, göçmenler,
Evet.
tabii ki güvenlik konusunda ki açıklamaları vesaire, polisiye devleti gibi şeylere baktığınızda, ama yerleşik olanlardan farklı bir şeyler söylüyor ve bu oyu aldı.
tabii ki güvenlik konusunda açıklamaları vesaire, polisiye gibi şeyler. Yerleşik olanlardan bir şeyler söylüyor ve burada tabii ki baktığımızda Yeşillerden giden oy var.
Orada da tabii ki baktığımızda Yeşillerden giden oy var. Sosyal Demokratların Sol Parti zaten ancak 3 milletvekili gönderdi.
Sol Parti zaten ancak 3 milletvekili gönderdi.
Orada bir çözülmenin olduğunu bize gösterdi.
Orada bir çözülmenin olduğunu bize gösterdi.
Diğer bir harekette örneğin
Diğer bir harekette örneğin
Letzte Generation diye bildiğimiz
jenerasyon diye
Evet, bir parti var.
daha önce sokaklarda çevre hareketleri, eylemleri yapıyor, yollara barikatlar kuran kesimlerdi. Bunlar da bu yollara barikat kurmayı bir ara bırakıp artık seçimle bu işe girelim dediler.
bunlar bir ara bırakıp seçimle bu işe girelim dediler.
Yanılmıyorsam 140 bin oy aldılar.
Yanılmıyorsam 140 oy seçime girdiler.
İlk kez bir seçime girdiler. Oy aldılar. Yeşillerin bir kısmının oyu oraya gitti tabii ki.
Yeşillerin bir kısmının oyu oraya gitti tabii.
Ama hükümet partileri Almanya'da, yani SPD, Yeşiller ve FDP'den kurulan trafik lambası koalisyonu %10,5 oy kaybetti Selçuk.
Ama hükümet partileri Almanya'da, yani SPD, Yeşiller FDP'den kurulan trafik lambası koalisyonu %10,5 oy kaybetti.
%10,5.
Ciddi bir oy kaybı.
Yani 2025'teki genel seçimlere az bir süre kalan bu partilerin bu kadar oy kaybetmesi geniş kesimlerde bunlara tepkinin yüksek olduğunu gösteriyor.
Genel seçimlere az bir süre kalan oy kaybetmesi geniş kesimlerde bunlara tepkinin yüksek olduğunu gösteriyor.
Ve bu nedenle bu durumdan eğer böyle bir erken seçimi kararı alıp da biz tekrardan pozisyonumuzu koruruz diye inanırlarsa kısa sürede onu da alabilirler ama şu anda öyle bir görüntü de yok.
Bu nedenle eğer erken seçimi kararı alıp biz tekrardan pozisyonumuzu inanırlarsa
Bu siyasi eğilimler devam ettiği takdirde bu üç parti önümüzdeki Avrupa genel seçimlerde, Eylül 2025'teki seçimlerde büyük oy kaybına uğrayacak diyelim. Son bir şey bu konuda Almanya ile ilgili daha önce de konuşmuştuk seninle. Dava Partisi,
Evet, ben de biraz önce onu soracaktım. Dava Partisi'ni sen hatırlattın.
evet, AKP'nin yakın partisi Almanya'da Bild gazetesinden işte Welt TV'ya böyle bir Welt gazetesi, Die Welt gazetesi, bunlar böyle bir Dava Partisi geliyor diye bir reklamlar yaptılar, bir propaganda yaptılar.
Evet,
Bu Dava Partisi bazı yerlerde miting yapamadı Selçuk. Türkiye'liler ilgi göstermedi. Ama sonunda onlar da en azından %1-2 alıp da 1-2 milletvekili göndermeyi planlıyorlardı ama şu anda 148 bin oy aldılar ve onlar da hiçbir milletvekili göndermedi.
olmadı.
Demek ki Almanya'da yaşayan Türkiye'liler muhafazakar da olsa, Türkiye'deki seçimlerde AKP'ye de oy verseler de Almanya'da böylesine etnik temel üzerinden siyaset yapan bir partiye ilgi göstermiyor.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Yücel tüm değerlendirmelerin için. Yine farklı gündemlerle yine birlikte olacağız. Sevgili izleyiciler, bugünkü gündemimizi burada sona erdiriyoruz. Haftaya farklı gündemlerden yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.